Şimdi temel soru şu: bir şirket çalışanından ne bekler? Yani çok temel bir soru. Bir şirket çalışanından ne bekler? Her şeyden önce sorumlu olduğu işi beklentiye cevap verecek şekilde yapmasını bekler. Çünkü şirkette çalışan herkesin bir iş tanımının olması lazımdır, bir pozisyonun olması lazımdır, yetki sorumluluk dahilinde kendisinden beklenen iş ve işlerin olması lazımdır. İşte işini yapan bu şirket çalışanından aynı zamanda arka planda şirket çok önemli bir şey daha bekler. Nedir o? Çalıştığı şirketin değerlerine uymasını bekler. Ki şu andan itibaren anlatacağımı çok önemsiyorum. O halde şirketin değerleri baktığımız zaman nerededir ya da nerede aranmalıdır diye sorduğumuzda bir şirketin değerlerine baktığımız zaman göreceğimiz yer o şirketin vizyonunda, o şirketin misyonunda, o şirketin kurallarında, prosedürlerinde, kültüründe, etik anlayışında, yönetim anlayışında, şirket içerisinde çoğalttığı doğrularında, iş tanımlarında ve çok önemli üzerinde duracağım nokta burası, yetkinliklerinde, kompetensilerinde. Şimdi bütün bunların hepsi çalışana o şirkette her kademede ve değişik departmanlarda, ama bizim konumuz satış ağırlıklı bakıyoruz. Satış departmanında çalışanlara e, neyi gösterir? Doğru yolu gösterir. Bütün bunların hepsi. İşte İ K departmanı dediğimiz insan kaynakları yönetim departmanı ve eğitim departmanı şirketlerde işte bu söylediğim yapıları ve sistemleri yönetir, kurar, eksiklikleri giderir. Süreklilik kazandırır, yaşatır, zenginleştirir, güncelleştirir ve aynı zamanda çalışanların öğrenmesini, değil mi, uyumunu sağlar. Çünkü çalıştığı kuruma üst düzey katkı sunan kişi çalıştığı kurumun doğrularının dışına çıkmaz, uyar. Bu anlattıklarım bir şirket için ve bir şirket içinde baktığımız zaman nasıl gerçekleşir sevgili dostlar? Örneğin, örneğin yani bu konuştuğum konuyu çok önemsediğim için, yani hem masa arkası yönettiğim e, e, ekiplerde, departmanlarda önemseyerek çalışmalar yaptığım için, hem de şu an masa önünde danışmanlık yaparak şirketlerde bu mekanizmaları kurduğum için e, anlatma gereği duyuyorum. Örneğin dürüstlük şirketin belirlediği en temel değerlerden birisi ise çalışanlardan ne beklenir? Yani bir şirket diyorsa ki benim değerlerimden bir tanesi dürüstlüktür diyorsa, örneğin beş tane, altı tane, yedi, sekiz tane değer belirledi çalışmalarını yaparak ve dedi ki benim kültürümün yapı taşları bu değerlerin üzerine oturmalıdır.
diyerek çalışanların karşısına çıktı. Ve o değerlerden bir tanesi de dürüstlük diyelim. Şimdi şirketin sahip olduğu dürüstlük bir değerse çalışanlardan ne beklenir? Her durumda ve her koşulda doğru olanı yapmasını ve doğru olanı söylemesini beklenir çalışan. Değil mi? Şimdi bu hem sözel davranış gerektirir hem de aynı zamanda yazılı davranış gerektirir. Biraz sonra belki açmak isterim. Örneğin başarma azmi şirketin biraz önce söylediğim belirlediği değerlerden birisi ise başarma azmi. O şirkette çalışanlardan ne beklenir? Gözü saatte çalışmamak beklenir. Dikkatinizi çekiyorum. Yani değerimiz budur ve bu değerin davranışsal göstergeleri de bunlardır. Yani başarma azmi diye bir değer belirlediyse bir şirket, o şirkette çalışanların gün içinde gözü saatte olmaz. Olmamalıdır. Değil mi? Örneğin satışa gelelim. Ee, yani şirket geneli itibariyle ya da departmanlar itibariyle de bu değerler belirlenebilir. Örneğin müşteri odaklılık şirketin belirlediği bir değerse, satış gözüyle baktığımızda özellikle müşteri odaklılık bir değerse, o şirkette çalışanların özellikle ne beklenir bu kişilerden? Satış ekibinin müşteriye, müşteriyi merkeze koyarak çalışması beklenir. Şimdi dikkat edin, şirketin kültürel yapısı, değil mi? Vizyonu, misyonu, kural prosedürleri, değerleri, yetkinlikleri, bütün bunların hepsi çalışanlara sorumluluk dahilindeki işlerini yaparken yol gösterir, yön gösterir. Ve yanlıştan uzaklaştırarak çalışanları doğru yolda, şirkete en üst düzey katkı sunacakları yolda olmalarını sağlar. Şimdi bir şirketin gücü, o şirketi oluşturan çalışanların şirket değerlerine bağlılığı ile ölçülür. Çünkü ekibin gücü şirket değerlerine, şirketin kurallarına, şirketin vizyonuna, şirketin kültürüne uyumda gizlidir. Uyumda gizlidir. İşte bir şirketteki profesyonel insan kaynakları yönetimi ve eğitim yönetimi, yani biraz sonra konuşacağımız eğitim yönetimiyle birlikte ortaya çıkan işte akademi çatısı altında oluşturulan şirketin geleceğine hizmet etmek amaçlı eğitimler ve danışmanlıklar bunun için önemlidir. Çünkü bu aynı zamanda kurum, kurumsal hafıza oluşturmada çok önemli. Kurumsal hafıza. Danışmanlıklarımda ben bunu çok önemserim. Birkaç örneği de vermeye çalışacağım biraz sonra. O halde şirket bünyesinde oluşturulmuş eğitim departmanı ve akademi işte bu söylediklerim için vardır ve olmalıdır. Eğitimler bu amaçla dizayn edilmelidir. Ne söylemeye çalışıyorum? Şimdi çok daha net anlaşılacak.
Bir kere örneğin şirketin vizyonu, misyonu, değerleri, hani yetkinlikleri, kural prosedürleri belirlenmişse ve bu belirlenmiş kural prosedürlere, vizyon, misyon, değerlere yönelik bir performans yönetim sistemi de varsa, ölçülüp biçildiği zaman ve bakıldığı zaman belli dönemlerde değerlere uydukları halde beklenen iş sonucunu göstermeyen çalışanlara beceri geliştirme eğitimi verilir. Dikkatinizi çekiyorum. Beceri geliştirme eğitimi verilir. Ama değerlere uyum, uygun davranmadan çalışanlar var idiyse, ki mutlaka her şirkette oluyor çünkü anlayış farklılığından dolayı da olabiliyor, farklı sebeplerden. Bu tür kişilere de davranış düzenleme eğitimi verilir. Şimdi dikkat edin bakın. Yani eğitim dediğim şey iki kanala ayrıldı. Bir, beceri geliştirme eğitimleri. İki, davranış düzenleme geliştirme eğitimleri. Neye yönelik olarak? Şirketin kurumsal hafızasını oluşturan, şirketi geçmişten bugüne getiren, bugünden geleceğe götürecek olan, o biraz önce söylediğim vizyon, misyondan hareketle yetkinliklere kadar giden o kültürel yapısı içinde. İşte bu mekanizmayı şirketlerde insan kaynakları ve eğitim departmanı yönetir sevgili dostlar. Bu durum satış akademisi için çok daha önemlidir. Ve maalesef ben piyasada, sahada, danışmanlığı yaptığım şirketlerde irili ufaklı böyle bir oluşumu göremiyorum. Ve göremediğim için çok şey kaybettiklerinin farkındayım ben. Yani birçok şirket kendi bünyesinde böyle bir satış akademisi kurmak, bir satış de, eğitim departmanı kurmayı maliyetli olarak görüyor. Aslında böyle düşünerek daha büyük bir maliyeti gelecekte var edeceğinin farkına varmıyor. Onun için şirketlerde içeriden eğitim verilmesi, eğitimin dizayn edilmesi ve şirketin hani kurumsal iklimine yönelik olarak şirketteki eğitimlerin dizayn edilerek verilmesi çok önemli. Bir şirk, satış ekibine bir eğitim verilecekse hani soru şu olmalıdır. Bu eğitimi beceri geliştirmek için mi almak istiyorsunuz? Bu eğitimi davranış geliştirmek için mi almak istiyorsunuz? Mesela hani ben de çok yoğun eğitimler veriyorum danışmanlığımın yanında. Şirketler arıyor, arıyorlar. Oturuyoruz, konuşuyoruz. E, temel ilk önce sohbetimizin başında e, sorduğum sorulardan bir tanesi budur. Yani bu eğitimi niçin almak istiyorsunuz efendim? E, ya uzun süredir satış ekibine eğitim vermedik. Şimdi bu bakış açısıyla eğitim alınmaz.
Yani böyle bir bakış açısıyla eğitim alınmaz. Yani bir eğitime ihtiyacınız varsa o eğitim, eğitimin sonunda bir şeylere hizmet etmeli. İki günlük bir eğitimse iki gün önceki durumdan o eğitime katılan kişileri zihinsel ve davranışsal, değil mi? Skill set olarak özellikle baktığımızda alıp knowledge set olarak baktığımızda alıp bir yerlerden bir yerlere taşımalı ve bu da ölçülmeli. Bu da ölçülmeli. İşte bütün bunların hepsi çok önemlidir. Profesyonel bir eğitim ve yönetim danışmanı vereceği eğitimi bu sorularla, sorulardan hareketle oluşturur, oluşturmalıdır. Hani bunu yaparken de şirketin vizyonunu, misyonunu, değerlerini, biraz önce söylediğimiz yetkinliklerini ve kurallarını önemser ve bütün bunların hepsi o danışmana, o eğitim danışmanına rehberlik eder. Şimdi ben öyle pratikler görüyorum ki, yani dışarıdan eğitim alınmış, eğitim veren kişiye diyorum ki şirketin vizyonunu biliyor musun eğitim verdiğin? Bilmiyorum. Şirketin misyonunu, değerlerini, kurumsal kültürünü, kurumsal hafızasını hiç sorguladın mı? Hayır. Yani benden böyle bir eğitim istediler, ben de çıktım verdim. İyi güzel de yani eğitimlerde geçmişte alan da oldum. Şu an çok yoğunlukla bu eğitimi veren kişiyim. Alan ve veren gözlüklerle baktığımda çok büyük yanlışlar yapıyor piyasada. İşte bütün bu mekanizmayı şirketlerde yönetecek bir kişiye, bir departmana ihtiyaç duyuluyor. Kurumsal, profesyonel şirketlerde. Satış yapan şirketlerde bu çok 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 daha önemli.